Terbiyesiz terbiyesizliğini bırakmaz. İşte çıkmış bir tanesi Kızılay nerede diyor. Ve ahlaksız. Bunlar böyle. Bunlar çürük ve namussuz ve adi. Bazı haysiyetsiz, açık konuşuyorum, Bunlar sürtük. Namussuz kişiler.
Geleceğimizi belirleyecek 21 senelik rezil bir iktidarı ve insanlara bunca hakaretleri eden Erdoğan'ı göndereceğimiz o tarihi seçime 30 günden az bir süre kaldı. İktidara karşı en ufak eleştiride bile ifadeye çağrıldığımız, bir öğün yemek için bile 100 liradan fazla para verdiğimiz, daha üzerinden 2 ayın geçtiği depreme bile herhangi bir hazırlığı olmayan bu 21 yıllık AK Parti iktidarını göndermek için bu son şansımız. Çünkü eğer AK Parti bu ülkeyi bir 5 sene daha yönetirse sonumuzun hiç iyi olmayacağını özellikle son yıllarda iyice gördük. Üstelik bu sefer Cumhur İttifakı seçimi kazanmak için gözünü öyle kararttı ki ittifaka Hüdapar'ı da dahil ettiler. Bu partinin seçmenlerinden Hizbullahçı olduğunu söyleyen birisi tüm muhaliflerin kafasını keseceğiz, biz cihada hazırız şeklinde bir konuşma yaptı. Partinin seçim vizyonunda nikahsız birliktelik ve zina suç sayılmalıdır şeklinde bir madde var. Yani bu adamlar bu seçimi kazanırsa ülke tam anlamıyla şeriat ile yönetilecek diyebiliriz. Bu Hüdapar denilen parti, parti bile denmez aslında ama önümüzdeki seçimde AK Parti'nin listelerinden seçime girecek. Anlayacağınız bu bomba gibi olan ittifaka karşı bu seçimi kazanmak zorundayız. AK Parti lanetinden kurtulmak için ise Erdoğan'ın karşısında Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu var. Kılıçdaroğlu'nun adaylığını ben dahil sosyal medyadaki birçok insan istemedi. Onun yerine seçimi daha büyük farkla kazanabilecek güçlü bir aday isteyip tepki göstermiştik. Verdiğimiz bu tepkilerin sonucunda tam olarak istediğimizi elde edemesek de emeğimizin karşılığını aldık diyebilirim. Seçimi kazanırsak Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Karadeniz'de İmamoğlu, Anadolu'da Mansur Yavaş mitingleri bu seçimi kazandırtır. İmamoğlu 7 Ağustos 2022'de bu sürecin en çalışkan neferi ben olacağım demişti ve oldu da. Şimdiye kadar bir sürü şehirde miting yaptı ve yapmaya devam edecek. Bazı günler 3 ayrı şehirde 3 miting bile yaptığı oluyor. Mitingleri de öyle boş konuşmalarla geçmiyor. Bol bol iktidarı eleştiriyor ve Millet İttifakı'nın adayı Kılıçdaroğlu için oy istiyor. Gerçekten hitabet konusunda çok başarılı bir siyasetçi. 4 yıldır seçim görmüyor. Miting canavarına dönüştü resmen. Mansur Yavaş da aynı şekilde normalde gündemdeki siyasi konular hakkında herhangi bir yorum yapmamasına rağmen Cumhurbaşkanı yardımcısı olduğu için o da artık konuşmaya başladı. Yine Meral Akşener'in de bu iki isim için emeği gerçekten çok fazla. Bu şekilde hata yapmadan ilerlerlerse gerçekten her şey çok güzel olacak. Cumhurbaşkanı adayları arasında Kılıçdaroğlu ve Erdoğan dışında iki isim daha var. Sinan Oğan ve Muharrem İnce. Özellikle Muharrem İnce son zamanlarda rüzgarını yaptığı agresif çıkışlardan dolayı kaybetmiş olsa da sosyal medyada hala bayağı popüler. Bunun temel sebebi Kılıçdaroğlu'nun adaylığını istemeyenler ve Millet İttifakı'na oy vermek istemeyenlerden kaynaklanıyor. Muharrem İnce'nin oyları bölüp bölmediği konusuna ise girmeyi mantıksız buluyorum. Günün sonunda Muharrem İnce'nin aday olması da seçmenlerin Muharrem İnce'ye oy vermesi de elbette ki demokratik bir haktır. Fakat bu konuda önemli bir problemimiz var. O da Türkiye'de gerçek bir demokrasinin olmaması. Yani baktığınız zaman pusulada her ne kadar 4 aday olsa da aslında olaya gerçekçi yaklaştığımızda gireceğimiz seçim 2 adaylı bir seçim. Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan ve Millet İttifakı'nın adayı Kılıçdaroğlu var. Çünkü Türkiye'de hala seçmenlerin büyük bir çoğunluğu iki parti dışında başka herhangi bir partinin gözüne bakmıyor ve sonuna kadar o partileri desteklemeye devam ediyor. Seçim barajı da %7 olduğu için yeni partilerin meclise girmesi gerçekten neredeyse imkansız. Hal böyle olunca baraj altı kalan bir partiye oy verdiğiniz zaman Türkiye'deki tek hakkınız olan oyunuz boşa gitmiş oluyor. Burada herkesin realist bir şekilde bunu değerlendirmesi gerekiyor. Evet, Muharrem İnce son dönemlerde muhaliflerin ona fazla yüklenmesinden dolayı yaptığı agresif konuşmaları dışında birçok konuda haklı. Fakat kendisinin de iddia ettiği gibi seçimde ikinci tura kalması ve %20'lerde bir oy oranına sahip olması neredeyse imkansız. Ütopya.
Bu kampanyayı göreceksiniz. 30'un üzerinde bir oyla tamamlayacağız. Seçim ikinci tura kalacak. Seçim ikinci tura kalacak. İkinci turda da %60'ın üzerinde bir oyla Cumhurbaşkanı seçileceğim. Bunu da herkes görecek.
Zaten herhangi bir anket şirketinde de Muharrem İnce'nin bu boyutta bir oyu yok. Sosyal medyada yaptığımız anketler sadece bir yankı odasından ibaret. Türkiye sadece sosyal medyadan ibaret değil. Bunu unutmamak lazım. Biz Türkiye'de yaşıyoruz ve başımızda maalesef ki Recep Tayyip Erdoğan var. Herhangi bir Avrupa ülkesi gibi sağlam bir demokrasimiz yok. Haliyle şu anki mevcut durumda acaba ona mı oy versem, şuna mı oy versem diye düşünebileceğimiz bir ortam da yok. Seçimin ikinci tura kalması da emin olun kimse için iyi olmaz. AK Parti iktidarını bu ülkeden 14 Mayıs'ta birinci turda göndermek zorundayız. Çünkü meclis çoğunluğunun AK Parti'de olduğu ve ikinci tur seçimlerine gittiğimiz bir senaryo bizim için gerçekten felaket olur. Daha önce bunu 2015 seçimlerinde bu ülke yaşadı zaten. Tekrardan başımızı ağrıtmaya hiç gerek yok. Yani ilk tur İnce'ye verip ikinci tur Erdoğan'a vereceğini söyleyen küskün AK Partililer dışında Muharrem İnce'ye oy vermeyi bu seçimde mantıksız buluyorum. Muharrem İnce'nin konuşmalarında sıklıkla söylediği bu AK Parti iktidarının bu ülkeyi 5 dakika daha yönetmemesi lazım sözüne katılıyorum. O yüzden ben ilk turda kazanabilecek en güçlü adayla AK Parti'nin fişini çekme taraftarıyım. Ben İnce'nin yerinde olsam bu seçimde pasif kalıp kadrolarımı güçlendirdikten sonra 2028 seçimlerine katılırdım. Çünkü kendisinin de söylediği üzere şu anda belirli bir kadrosu yok.
Şimdi mesela kafanızda bir Cumhurbaşkanı yardımcısı var mı?
Açıklayabiliriz. Bilmiyorum, şu anda daha onu düşünmedim.
Nasıl bir
300 kişilik kadrom hazır. İstanbul valisi, Ankara valisi, onlar kafamda hazır. Hepsini Memleket Partililerden yapacak mısın? Hayır, tabii ki değil.
Yani yapacağı şeyler, değindiği konular ne kadar iyi de olsa bir ekibi yok. 300 kişilik bir ekip ile ülkeyi yöneteceğini söylüyor. Fakat o 300 kişinin henüz bundan haberi bile olmadığını söylüyor. Gerçekten bu tarz çok fazla tutarsız açıklaması var. Tabi Muharrem İnce için adaylıktan çekilme konusu şu anda artık geride kaldı. Kendisi artık Cumhurbaşkanı adayı ve geri çekilmesi için verilen süre doldu. Her ne kadar aday olmak demokratik hakkı da olsa dediğim gibi ben onun yerinde olsam beklerdim. Çünkü seçimi Millet İttifakı kazanırsa seçim barajı %3'e düşecek. Yani yeni kurulan partilerin şansı daha fazla olacak. Ayrıca parlamenter sisteme döneceğimiz için gerçek bir demokrasi ortamı olacak. Tek adam rejiminden kurtulacağız ve en temel hakkımız olan özgürlüğümüzü geri alacağız. Tabi bunların olması için Erdoğan'ı ve AK Parti'yi göndermemiz gerekiyor. Eğer AK Parti iktidarını göndermezsek konuştuğumuz bunca şeyin herhangi bir anlamı kalmayacak zaten. Evet, Kılıçdaroğlu'na ben de bayılmıyorum. Sonuçta babamın oğlu değil. Kendisini hem videolarımda hem Twitch yayınlarımda defalarca eleştirdim zaten. Fakat siyaset bir ekip işi ve Türkiye'nin sorunlarını ciddi bir ekip çözebilir. Baktığımız zaman Altılı Masa'nın yayınladığı Ortak Politikalar Mutabakat Metni ile birçoğu problemde çözüm için anlaşmış gibi gözüküyorlar. Altı partinin birleşip böyle önemli konularda aynı fikirde olabilmesi güzel.
Yine partilerin içerisinde her ne kadar garip isimler de olsa çok kaliteli isimler de var. Bu kadrolarla Türkiye'nin problemlerinin önemli bir kısmı kısa süre içerisinde çözülebilir. Ayrıca önümüzdeki seçimde sadece bir cumhurbaşkanı seçmiyoruz. Bir kadro seçiyoruz. Parlamenter sisteme döneceğimiz için Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu aslında önemsiz bir role sahip olacak. Tek adam rejimiyle değil de bir ekip ile yönetileceğiz. Elbette ki Kılıçdaroğlu başa geldiği zaman her şey çok güzel olacak. Dolar 1 TL olacak tarzı şeyleri kimse iddia etmiyor. Ama en azından artık ağzımızı rahatça açabileceğiz. Acaba şunu söylersem başıma bir iş gelir mi diye düşünmeyeceğiz. Türkiye'nin sorunlarını konuşarak, fikirlerimizi dile getirerek çözebileceğiz. He beğenmedik mi? O zaman bir sonraki seçimde Cumhurbaşkanını postalayıp başka birisini seçebileceğiz. Ama Erdoğan bu seçimi de kazanırsa Erdoğan için aynısını yapabilir miyiz emin değilim. O yüzden ne olursa olsun 14 Mayıs'ta 21 yıllık bu iktidarı göndermek zorundayız. Son olarak eklemek istediğim bir şey daha var. Son zamanlarda sosyal medyada muhalif kesimin büyük bir çoğunluğu Muharrem İnce ve Kılıçdaroğlu konusunda hararetli tartışmalara giriyor. Bu tartışmalar ve muhaliflerin birbirine girmesi böyle kritik bir seçimde gerçekten çok gereksiz. Karşımızdakiler Hüdapar gibi bir partiyle ittifak yapabiliyorken muhaliflerin böylesine birbiriyle ağır tartışmalara girmesi hepimizi yorar. Herkese sakin bir dil kullanmaya davet ediyorum. Aynı şekilde yine bu İnce ve diğer siyasiler için de geçerli. Muhalefete saldırmak yerine AK Parti ağzından uzak durup ortak rakibimiz olan AK Parti'nin bu ülkeyi nasıl batırdığını konuşmamız lazım. Çünkü öbür türlüsü sadece AK Parti'nin işine yarar. Bu ülkenin şu anda tek bir problemi var. O da Recep Tayyip Erdoğan. Herkesin ana hedef olarak Erdoğan'ı 14 Mayıs'ta göndermeye odaklanması gerek. 14 Mayıs'ta Erdoğan ve AK Partisiz bir Türkiye'de uyanmak dileğiyle. Hoşçakalın.